Ceviz Mobilya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu blog videomuzun konusu dekorasyonun püf noktası altmış otuz on renk kuralı. Peki nedir bu altmış otuz on renk kuralı? Dekoratif çalışmalar yaparken desenlerden faydalandığımız gibi renklerden de faydalanırız. Zira renk uyumu dekorasyonun altın parçalarından birisidir. Söz konusu renk seçimi olunca altmış otuz on kuralını ya da uyumunu göz ardı etmek doğru olmaz. Gelin hep birlikte örnekler üzerinden detaylandıralım. altmış otuz on renk kuralı nedir? Evimizdeki ya da ofisimizdeki her şey tek bir renge sahip olsaydı ne kadar sıkıcı olurdu, değil mi? Demek istediğimiz farklı renkler birbirini tamamlar ve bulundukları ortamı zenginleştirirler. İşte bu noktada altmış otuz on renk kuralını bilmek gerekir. Bu kural ana rengin yanına ikincil ve üçüncül renklerle süsleme yapmamızı sağlayan bir dekorasyon tavsiyesidir. Gelin bir örnek üzerinden açıklayalım. Diyelim ki evinizin dekorasyonunda bir takım değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Renkler konusunda da aklınızda net bir plan yok. O halde işe önce ana renk seçimiyle başlayalım. Seçtiğiniz ana renk ev içerisindeki renklerin yüzde altmışını oluşturmalı. Seçeceğiniz diğer rengi ikincil renk olarak adlandıralım. Bu ikincil renk evin genel tonlarının yüzde otuzunu oluştursun. Sıra geldi üçüncül renk seçimine. Üçüncül renk için yüzde on oranında eve hakim olacak bir renk tonu seçin. Şimdi bu seçtiğimiz tonları somutlaştıralım. Ana renk genellikle halı, duvar ve kapılarda kullanılan bir renktir. Ara renk yani ikincil renk masa, sandalye, dolap ve diğer mobilyalar için tercih edilen bir renktir. Üçüncü renk ise daha çok vurgulama yapmak için kullandığımız renktir. Diğer iki renge zıt olarak tercih edilebilir ve daha çok minder, masa üstündeki eşyalar ve diğer aksesuarlar için kullanılabilir. Peki altmış otuz on kuralının dekorasyonda yarattığı etki nedir? Bu renkleri seçtik ve uyguladık diyelim. Neden uyguladığınızı merak ediyor olabilirsiniz. Bu noktada temel felsefemiz renklerin tek olduğu durumlarda sıkıcı olduklarıdır. Yani ne tek rengin sıkıcılığına yenik düşeceğiz ne de çok fazla renkle dikkatimizi dağıtacağız. Sadece üç renk kullanarak ev içerisindeki renk uyumunu maksimum seviyeye çıkartacağız.
Hayal edelim, ana rengimiz beyaz olsun. Bu rengi duvarlarda, zeminde ve halılarda kullanabiliriz. Beyaz bir duvar ve zeminde yumuşak tonlarda bir halı seçelim. İkinci rengimizi kahverengi olarak belirleyelim. Bu rengi de mobilyalarınızda kullanarak bulunduğunuz ortama daha doğal ve güçlü bir hava katabilirsiniz. Bu seçenekleri kanepe ve dolaplarda kullanabiliriz. Üçüncü rengimizi ise koyu yeşil olarak belirleyelim. Bu renk ise beyaz ve kahverengi tonlarına kıyasla daha göze çarpan bir renk olacaktır. Bu nedenle aksesuarlarda kullanılabilir. Bu aksesuarlar bir duvar saati, tablo ya da masa üzerindeki süslemeler olabilir. Seçim tamamen size aittir. Peki bu sayılar ne kadar önemli? Tabii ki buna bir kural desek de ordu disiplinine gerek yok. Yani bu kurallara harfiyen uymak zorunda değiliz. Bu oranlar altmış beş yirmi beş onda, elli beş otuz on beşte olabilir. Bu tamamen size ve evinizin durumuna bağlıdır. Burada asıl fark etmeniz gereken durum, üç rengin farklı oranlarda seçimiyle ev içerisinde renk uyumu sağlamaktır. ceviz tire mobilya nokta com adresimizden tamamlayıcı ve dekoratif ürünlerimizi görebilir, YouTube hesabımızdan bu ürünlerin videolarını izleyebilir, web sitemiz üzerinden Dekorasyonun Püf Noktaları adlı blog yazımızı da okuyabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımız üzerinden güncel ürünlerimizi takip edebilir ve her ay düzenlenen çekilişlerimize katılabilirsiniz. Detaylı bilgi ve irtibat için açıklama kısmındaki linklerimizi kullanabilirsiniz. Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca bu tarz ev dekorasyonuna dair bilgilendirici içeriklerimizi daha fazla görmek isterseniz bu videoyu beğenip yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Yayınlanan içeriklerimizden haberdar olmak için Ceviz Mobilya YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.